Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Günün sorusuyla yine sizlerle beraberiz. Arkadaşlar sorumuz A kare eşittir 16 ve B kare eşittir 25 olduğuna göre A eksi B işleminin sonucu en az kaçtır diyor. Bakın kilit nokta en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tip sorular basit diyebilirsiniz ama işlem yapmamız gerekiyor. A sayımız ya 4'tür ya da eksi 4'tür. Doğru mu? 4'ün karesi 16, eksi 4'ün karesi de yine 16. B sayımız ya artı 5'tir arkadaşlar ya da eksi 5'tir. 5 sayısının karesi 25, eksi 5 sayısının karesi yine 25. Buradaki nokta şu. A eksi B'nin en küçük olması için ne yaparsınız arkadaşlar? A'yı negatif, B'yi pozitif alırsınız. Niye? B'nin önünde eksi olduğundan dolayı negatif miktarı daha fazla çıkacak. A sayısına eksi 4 yazdım. Eksi. Bir de B sayımızı biz 5 alırsak ne yapar sonuç? Şunu artı şunu da eksi yaparsam eksi 9 cevabı çıkacak ki burada bulabileceğimiz en az eksi 9'dur diye söyleyebilirsiniz. Tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.